iki bin on beşte mi gelmiş? Ne için gelmiş lan o zaman buraya?
Giden yok. Var işte.
Şöyle söyleyelim, e, Mersin'in e, ilk e, sıfır atık kütüphanesi ilçemizde açılıyor. E, okulumuza hayırlı uğurlu olsun. İşte.
Neydi? Onlarla röportaj alabilirler. Sürecin tamamen
Mesela
Alacağız çocuklardan.
biliyorlar. Hı hı, aynen. Onlar hazır.
kapaktan mangalı. Çocukları izliyoruz, ne güzel. Bakanlığımızın başlatmış olduğu Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında ilçemizdeki kütüphanesi olmayan, daha doğrusu uygun alan olmadığı için kütüphanesi olmayan okullarımızdan başlamak üzere ilçemizdeki bütün okullara kütüphane kurulumunu gerçekleştirdik. Bunun yanında yine bakanlığımızın talimatları doğrultusunda sıfır atık malzemelerden, kullanılmış malzemelerden oluşan bir kütüphane oluşturmak istedik. Ee, Çıkacak ilkokul, ortaokuluna tamamıyla atık ürünlerden oluşan bir kütüphane oluşturduk. Şu an içinde bulunduğumuz kütüphane Mersin'in e, tek sıfır atık kütüphanesi. Bugün açılışını gerçekleştirdik. Öğrencilerimize hayırlı olsun. Emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu e, kütüphane içerisinde limon, biliyorsunuz limon bölgesiyiz. Limon kasaları, variller e, kesilerek sehpa masa şeklinde kullanıldı. Bu elektrik kablolarının sarıldığı e, makaralar masa olarak kullanıldı. Kahvehanelerde kullanılan eski ahşap sandalyeler kullanıldı. Merdiven raf olarak e, yapıldı, kullanıldı. Araba lastikleri e, hem oturmak için hem de sehpa olarak kullanıldı. Perdelerimiz e, işte atılacak olan kumaşlar birleştirilerek perde yapıldı. E, yine ampullerimiz dahil hepsi kullanılmış malzemelerden oluşuyor. Bu şekilde oluşturduğumuz bir kütüphane. Burada hem e, çocukların okuma alışkanlığı kazanması, e, hem, hem e, okuma için dikkat çekmesi, bir de atık malzemelerden de bu şekilde alanlar oluşturulabileceği, atık malzemelerin aslında tekrar kullanılabileceğini gösterdik. Onlar da zaten e, kütüphanenin başından sonuna kadar bu alan içerisinde bulundular. Başlangıç haliyle şu an arasındaki farkı da gördüler. E, yani sıfır atığa dikkat çekmek istedik.
İkinci.
Veya genelde okudun bu yıl içerisinde sene başından bu yana.
iki bin falandır.
Kaç?
iki bin falandır bu sene.
iki bin kitap.
Olmuştur. Çünkü rafım komple dolu.
Ne güzel. Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Doğru.
Peki kütüphaneyi nasıl buldun?
Hı?
İlgi çekici mi burası?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Çocukları izliyoruz. Ne güzel.
Yalnız bende maske yok ama.
Neyse. Araya kaynar.
Olmaz.
Atık maddelerden bir kütüphane yaptık. Ee, e, mesela şu an limonun şehri Mersin. Limon e, sandıklarından kitap e, kitap koymalık yer yaptık. Montajladık, boyadık. E, artı olarak da eski kitaplarımızı getirip buraya dizdik. Çok güzel bir yer oldu burası. Sınıftan arkadaşım olan Nazlı ile birlikte küçük akranlarımıza kütüphane yaptık. Ee, mesela sandıkları ilk başta boyadık. Ondan sonra sandıkları monşa- montajladılar Elif hocamız. Ondan sonra e, s- e, bazı atık maddelerden çok şey yapabildik. Mesela bir valizden kalemlik koyma yeri yaptık. E, sandıktan küçük makas koyma yeri yaptık. Bu aslında çok iyi bir şey. E, çünkü her şeyin hazıra konmadığı, aslında bizim imkanlarımızla da güzel bir şey yapabileceğimizi gösterdi.
Duyuyormuş gibi.
Onlar var ya. Onlar var. O şekilde yapalım.
Ayarlayıp yapalım, koordine Haber verirsiniz.
Tamam. Bir organize olalım o zaman. Tamam. Hadi. O zaman
Böyle huzurlu bir ortamı bize yarattıkları için.
Burada atık malzemelerden gayet güzel bir kütüphane yaptık. Ee, eski kütüphanemize göre gayet güzel oldu. Ee, limon kasalarından e, çok güzel boyayarak kitap koyma yerleri yaptık. Ee, ondan sonra e, kapı kapı için böyle güzel bir e, süsle Yazı yazarak çok güzel bir tabela yaptık. Ee, ben yani gayet memnunum ve e, e, daha çok bu dönemlerde tüketmeye alıştık e, ve ben böyle üretim yaptıkça çok mutlu oldum. Ee, arkadaşlarımla, e, arkadaşımla e, beraber boyadık. Hatta bir küçük, bir küçük, bir sürü küçük arkadaşlarımızla yaptık burayı ve bence çok güzel oldu.
Kütüphanemizi hep atıklardan yaptık. E, limon sandıklarından e, kitaplarımızı koyacak raflar yaptık. E, lastiklerden, bidonlardan e, kitabımızı koyacak yerler yaptık. San, e, sandalyeleri boyadık. Tahta parçalarından bir sürü eşyalar elde ettik. Her zaman hazıra konmayıp e, kendi ellerimizle, kendi emeklerimizle e, bir kütüphane oluşturduk. E, bu emekte sadece bir kişinin değil, bu okuldaki okuyan e, herkesin e, emeği var. E, bu emekler boşa sarf edilmedi. E, hep bu kütüphane böyle duracak ve güzel, her zaman da hazıra konmayacak.
Kitap ayraçları yaptık. Ee, sandıklardan e, boy- sandıkları boyayıp kitap rafları yaptık.
Peki ne hissediyorsun? Ee, Sen ne hissediyorsun bu kütüphaneye gelirken?
Çok huzurluyum. Kütüphanede daha fazla hikaye okumak istiyorum.
Yani satın almak yerine kendi emeğimizi emeğimizi verip yapmak bizim için ayrı bir mutluluk verdi. Okul müdürümüze ve öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Nisa haberlere çıkıyorum.
Ben koyuyorum.